Birinci Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun onuncu padişahı ve seksen dokuzuncu İslam halifesi. Siz nasıl seslenmeyi tercih edersiniz bilmiyoruz ama ona batıda Muhteşem Süleyman, doğuda ise Kanuni Sultan Süleyman deniliyordu. Kılıcının keskin olduğu kadar adaletiyle de nam salmıştı. Bu yüzden takılmıştı lakabı Kanuni. Önümüzdeki yedi Eylül onun şanlı Osmanlı tarihinin sayfaları arasında son kez yerini aldığı gün. Bundan tam dört yüz elli yedi sene önce yine bir kuşatma sırasındayken hayata gözlerini yumdu. Peki kırk altı yıllık padişahlığına neler sığdırmıştı Kanuni? Gelin bakalım. bin beş yüz yirmi altı yılında Macarlara karşı Osmanlı'nın en kısa süren savaşını Mohaç Meydan Muharebesi'ni kazandı. bin beş yüz otuz sekizde Barbaros Hayrettin Paşa komutasında Preveze Deniz Muharebesi kazanıldı. Bununla birlikte Osmanlı denizlerdeki altın çağını yaşadı. bin beş yüz elli yedi yılında Mimar Sinan'a kalfalık eserini yaptırdı. İstanbul'un en güzel tepesinde en güzel manzaraya bakıyordu Süleymaniye. Kanuni'nin vefatından sonra da ebedi istirahatgahı burası olacaktı.